Selam Kristoflarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi yaklaşık 2 saat önce Blackpink'in ortak teaser'i yayınlandı. Kızlarımız birbirinden güzeldi. Her teaser'in ritmi gittikçe daha güçlü fakat daha kusursuz bir hal almakta. Kızlarımızı merakla bekliyoruz. Bugün teaserlerdeki bulduğum detayları sizlerle paylaşacağım. İlk olarak teaser başlar başlamaz Jennie Lisa'ya ölümcül bir bakış atıyor. Ayrıca Lisa ve Rose de Jisoo'ya ölümcül bir bakış atıyor fakat Jisoo sadece yere bakıyor. Kızların hapsolduğu bu cam mekan sanki kızlar yokken daha az kırık, kızlar biraz kırmış ve çıkmaya çalışmış olabilirler. Ölümcül ve bir o kadar da sert bakışlar. Kızların ayakları sanki koşuyormuş gibi hızlı ama hala hapisler. Yine sert ancak ölümcül bakışlar değil, cool bakışlar. Kızlar sürekli cama dokunuyor. Ayrıca sanki şu cam kırığının orada bir örümcek ya da böcek gibi bir şey var, umarım yoktur çünkü aşırı korkutucu. Ve teaser'in yavaşkenki sesinde sanki garip bir şeyler var, sanki biri ya da birileri koşuyormuş gibi ayak sesleri. Kulaklarınızı kanattığım için özür dilerim. İnşallah 19 Ağustos gelir de bir an önce izleriz. Vallahi beklemekten ağaca döndüm, 2 sene bekledim ama 5 gün sabredemiyorum, sonra görüşürüz.